Hava yolculuğunda muhtemelen piste çok fazla dikkat etmiyorsunuz. Sadece uçağın sorunsuz bir şekilde hedefine ineceğini umuyorsunuz. Ancak bazı havalimanı pistleri özeldir ve dünyadaki havalimanı pistleri arasında bir şekilde benzersizdir. Bazıları özel olmanın yanı sıra pilotlar için çok ve çok zorludur. Birincisi Fransa'daki Courchevel Havaalanı. Courchevel Havaalanı Alplerin karla kaplı dağlarında deniz seviyesinden yaklaşık 2000 metre yükseklikte yer almaktadır. Bu havalimanının pisti dik ve engebeli ve etrafındaki manzara muhteşem. Courchevel Havalimanı'nın pist uzunluğu yaklaşık 545 metredir. Resimde gördüğünüz cadde Cebeli Tarık Uluslararası Havalimanı'nın pistinden geçiyor. Kırmızı ışığın arkasında durduğunuzu ve önünüzden bir uçak geçtiğini hayal edebiliyor musunuz? Işıklar yeşile döndükten sonra havalimanı pistinden geçeceksiniz. Bu caddenin adı Winston Churchill Caddesi. Videonun devamını ve daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olun. Üçüncü garip havaalanı Hindistan'daki Agatha Havaalanı. Hindistan'ın Agatha Havalimanı'nda yanlış bir şey yok. Bu havalimanında kalkış veya iniş sırasındaki en ufak bir hata uçağı Hint Okyanusu'nun sularına gönderebilir. Dördüncü havalimanı Kansai Uluslararası Havalimanı. Japonya Osaka'daki Kansai Uluslararası Havalimanı bir mühendislik şaheseri olarak kabul edilir. Bu havalimanının tamamen su üzerine inşa edildiğini bilmek ilginçtir. Aslında el yapımı bir ada ve üst yapı olarak tanıtıldı. Karayiplere uçmanın neden bu kadar pahalı olduğunu merak ediyorsanız asıl sebep maksimum 20 yolcu kapasiteli uçakları olan Gustave 3 Havalimanı'dır. 650 metre uzunluğunda beton piste sahip bu küçük havaalanı Karayipler'de ve Fransa'daki Saint Barthélemy adasında yer almaktadır. Gustave 3 Havalimanı dünyanın en küçük havalimanlarından biridir. Bu havalimanı deniz ve yola yakınlığı nedeniyle dünyanın en tehlikeli havalimanlarından biri olarak kabul ediliyor. Altıncı ilginç havaalanı Yuanhou Havaalanı. Yuanhou Havaalanı Karayip Denizi'ndeki Hollanda'nın Saba Adası'nda yer almaktadır. 400 metreden daha kısa pist uzunluğu ile bu havalimanı dünyanın en kısa pistine sahip. 7. Princess Juliana Uluslararası Havaalanı. İniş sırasında bu havalimanının manzarası benzersizdir. Princess Juliana Havalimanı'nda iniş sırasında uçaklar sahile 30 metreden daha yakın bir mesafede iniş yapıyor. Karayip kıyısındaki bu kıyı havaalanı turistler için çok heyecan verici sahneler sunsa da ancak konumunun kıyıdaki turistler için oluşturduğu tehlikeler nedeniyle dünyanın en tehlikeli havalimanlarından biri olarak biliniyor.
Bir sonraki havaalanı Tenzing Hillary Havaalanı. Tenzing Hillary Havaalanı Himalayalarda deniz seviyesinden yaklaşık 3000 metre yükseklikte yer almaktadır. Böyle bir yükseklikte ve dar, kısa bir şeritte kayalık bir uçurumun kenarında. Kalkış ve iniş operasyonları dünyadaki diğer havalimanlarından biraz farklıdır. Havaalanı yılın en iyi günlerinde bile yalnızca birkaç saat için iyi bir erişime sahiptir. Gisborne Yeni Zelanda Havaalanı muhtemelen dünyanın en özel havalimanıdır. Tren havalimanı pistinden geçerek Gisborne Havalimanı uçaklarının kalkış ve inişine büyük heyecan veriyor. Bu havalimanı pist uzunluğu yaklaşık 1300 metre olup deniz seviyesinden 5 metre yükseklikte yer almaktadır. Havalimanı yetkililerine göre en zorlu görevleri uçağın piste inişini ve trenin demir yolundan geçişini koordine etmek. Ve son havalimanı İskoçya'daki Barra Havalimanı. Barra Uluslararası Havalimanı performansı gelgitler tarafından etkilenen bir havalimanıdır. Çünkü bu havalimanı sahilde yer almaktadır. Aslında uçağın iniş ve kalkış yapmak için sahili kullanan dünyadaki tek havalimanıdır. Barra Havalimanı şiddetli havalarda su altında kalan 3 pistten oluşuyor. Bu listede olmayan dünyadaki başka bir garip havaalanı tanıyor musunuz?